Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
yirmi sekiz yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum, avukatlık yapıyorum. Eskişehirliyim, on bir yaşından itibaren görme engelliyim. Yaklaşık bir buçuk senedir de hayatımda takım arkadaşım rehber köpek Teps var. yedi yirmi dört beraber yaşıyoruz onunla.
Hukuk eğitimini nereden aldın?
Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi lisans ve yüksek lisans programlarını bitirdim. Burslu okudum iki programda da.
Burslu okudun.
Evet.
İyi bir puan kazandın.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Takım arkadaşınla sohbeti, muhabbeti nasıl başladı?
Ee, önce bir köpeğin rehber köpek olabilmesi için, yani bir görme engelli asistanlık yapabilmesi için yaklaşık bir buçuk senelik bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Ee, daha sonra görme engelli takım arkadaşıyla tanışmış oluyor, tanıştırılıyor ve beraber sınava giriyorlar. Ee, dolayısıyla Teps önce eğitimini bitirdi. Biz tanışmamıştık. Eğitimden sonra e, tanıştık. İkimiz beraber sınavları geçtik ve yaşamaya başladık. Şimdi hayatın her aşamasında, iş yerimde, e, avukatlık yaptığım için adliyede, sosyal hayatımda, yarışma programında hep benimle.
Nasıl?